Sizi engelleyen tüm bariyerlerden kurtulmaya hazır mısınız? En çılgın arzularınızı gerçekleştirmekten bahsediyorum ve bunun hayalinizdeki işi kurmak ya da paranın içinde yüzmek olması umurumda değil. Şimdi size şunu sorayım. Hayatta istediğiniz her şeyi çekebileceğinizi söylesem ne dersiniz? İster zenginlik, ister sağlık, ister iş terfisi, ister hayalini kurduğunuz tatil olsun. Bunun göründüğü kadar karmaşık olmadığını söylersem ne dersiniz? Biliyorum. Biliyorum bazılarınız şüpheci olabilir. Hadi ama, zenginlik ve parayı çekmek o kadar basit olamaz, değil mi, diye düşünüyorsunuz. Muhtemelen bunu gerçekleştirmek için yıllarca kendimi paralamam mı gerekiyor, diye merak ediyorsunuz. Peki, şapkanızı sıkı tutun. Çünkü sizi hayrete düşürecek bazı gerçekleri açıklayacağım. Ben de sizin yerinizdeydim, şüphe duyuyordum. Çok çalışıyordum ve ne zaman şansımın döneceğini merak ediyordum. Ama ama sizi temin ederim. Bu videoyu izledikten sonra paraya bir daha aynı şekilde bakmayacaksınız. Bu teknikleri bizzat uyguladım ve son birkaç yılda elde ettiğim sonuçlar olağanüstüydü. Sırları, gizli hazineleri ve çekim yasasının gücünü ortaya çıkarma zamanı geldi. Dikkatli dinleyin. Çünkü hayatta istediğiniz her şeyi gerçekleştirmek için adım adım bir rehbere dalıyoruz. Ve şunu söyleyeyim. İnsan zihni, tüm evrendeki en güçlü mekanizmadır. Güçlü beyninizi nasıl kullanacağınızı ve yönlendireceğinizi öğrendiğinizde, bu hayatınızı değiştirebilir. Deepak Chopra'nın da dediği gibi, bu adımları ustalaşmak, gerçekleştirme yeteneklerinizi turbo şarj edecektir kısa sürede, hatta muhtemelen on kat daha hızlı bir şekilde, bir profesyonel gibi gerçekleştirme yapacaksınız. Şimdi, her birimiz benzersiziz, değil mi? Hepimizin farklı hayalleri, farklı arzuları ve evren için kendi dilek listesi var. Bu yüzden merak ediyor olabilirsiniz. Bu basit teknik, neyi arzuladığımıza bakılmaksızın hepimiz için nasıl işe yarayabilir? Cevap, şaşırtıcı derecede basit. Bu teknikler herkes için işe yarar. Ama bazen, bir şeylerin eksik olduğunu hissedebilirsiniz, her şeyi yerine oturtacak bir yapboz parçası gibi. İnsanları yanıltan en önemli faktör, evrenle birlikte yaratmak ve tezahür ettirmek için gerekli olan her adımın ayrıntılarını bilmemektir. Unutmayın, hayat denen bu yolculukta sadece yolcu değilsiniz, kendi kaderinizin ortak yaratıcısısınız. Şu anda çevrenizdeki her şey, farkında olsanız da olmasanız da, kendi tezahürünüzün bir sonucudur. Ama bilin bakalım ne var? Pasif tezahürün zamanı sona erdi. Bugün, kontrolü ele alıp istediğiniz gerçekliği yaratacağınız gün başarılı, mutlu ve bolluk içinde yüzdüğünüz bir gerçekliği. Kalbinizin istediği her şeyi arzulama özgürlüğüne sahipsiniz. Ama sizi anlıyorum, tüm bu seçenekler arasında bunalmış hissedebilirsiniz. Peki, sizin için doğru yolun hangisi olduğunu nasıl anlarsınız? Hayallerinizi ve arzularınızı tezahür ettirirken, spesifik olmak çok önemlidir. Gözlerinizi kapatın, nefes alın ve göğsünüzün ortasına, kalbinizin bulunduğu yere odaklanın. Kendinize sorun.
Gerçekten, içtenlikle ne istiyorum? Ruhum neyi arzuluyor? Fazla düşünmeyin. Sadece kalbinizin konuşmasına izin verin. Arzuladığınız şey, kendiniz için istediğiniz şeyin bir yansımasıdır ve en iyi çıkarlarınızla uyumlu olmalıdır. Bunu anladıktan sonra, bir sonraki önemli adım arzularınızı akıllıca seçmektir. İçtenlikle, istediğiniz şeyi alacağınıza inanın. Artık hayatta ne istediğinizi belirlediğinize göre, sınırlayıcı inançları bir kenara bırakıp, gerçekleştirme yolculuğunuzun sürecine odaklanma zamanı. Hayır, hayallerinizi gerçekleştirmek için ter dökmeyeceksiniz, sadece size gelen nimetleri kucaklamak için kendinizi hazırlıyorsunuz. Niyetiniz netleştiğinde, evrene şunu söylüyorsunuz. Hey, kozmik bir takım çalışmasına hazırım. Ve tahmin edin ne oluyor? En derin arzularınız için bir mıknatıs haline geliyorsunuz. Artık hayallerin peşinden koşmak yok. Dostum, onları şu anda çekiyorsunuz. Anahtar nedir? Sonuçtan kopun. Bu, hayatın yenileme düğmesine basmak gibidir. Artık tekrarlar yok. Sadece saf, katıksız netlik var. Görüyorsunuz, hayallerinizin ne zaman gerçekleşeceğini veya ne kadar yaklaştığınızı sürekli araştırıp sorguladığınızda, tüm süreci sabote ediyorsunuz. Bunun yerine, kopmanın büyüsünü kucaklayın. Bu, bunu istiyorum. Ama daha iyi bir şey varsa, gelsin demek gibidir. Eylemlerinizin meyvelerini istemenin, evrenin cömertliğine olan inancınızın eksikliğini ima ettiğini hiç duydunuz mu? Evet, bu doğru. Evrenin işini yapmasına izin verin, sizi kendinizden daha iyi tanıyor. Sürece güvenin. Biraz inançlı olun ve evrenin hayal ettiğinizden daha fazlasını size sunduğunu izleyin. Hepimiz mutluluğu, bolluğu ve başarıyı hak ediyoruz. Sadece bunun gerçekleşmesine izin vermek gerekiyor. Şükran ve sabır bu yolculukta sizin dostlarınızdır. Her şey yoluna girecek, evrenin mükemmel zamanlamasına güvenin. Ve eğer olumlu düşünme ve pozitif iç konuşma ile ilgileniyorsanız bu da harika. Sadece her zaman şimdiki zaman kipinde olumlu ifadeler kullanmayı unutmayın. Lütfen, lütfen gibi bir tavır sergilemenize gerek yok. Eksiklik hissiyle bir şey için yalvardığınızda, çektiğiniz şey de budur. Bu yüzden gelecek zaman kipini ve yalvaran tonu bir kenara bırakın. İşte yeni mantranız. Ben şanslıyım, ben başarılıyım, evren beni seviyor, ben para mıknatısıyım ve şimdiye kadar aldıkların ve kozmik konveyör bandında hala bekleyenler için şükran göster. Son olarak, içgüdülerini asla küçümseme ve evrene her zaman saygı göster. Bu iki yönlü bir yol, dostum. Evrenin sihrini konuşturmasına şerefe. Yani, evrenle uyum içinde olduğunuzda, evrenin sizi desteklendiğini bilirsiniz. Bu sadece bir hayal değil, kozmik bir yasa gibidir. Peki, evrenle nasıl uyum sağlayabilirsiniz? Çok kolay.
Sadece içgüdülerinizi dinleyin, kozmosla bağlantı kuran bir hat gibi olan içgüdülerinizi. Sezgi, evrenin seninle konuşma şeklidir. Seninle kozmos arasındaki gizli bir dil gibidir. Öyleyse neden fazla düşünmek yerine kalbinin söylediklerine inanmıyorsun? Hayatın zor olduğunu ve mutluluğun sadece bir masal olduğunu söyleyenler her zaman vardır. Bu sınırlayıcı inançlara kanma. Evren en iyisini bilir ve bazen senin için büyük planları vardır. Bu sınırlayıcı inançlardan kurtulmak istiyorsanız, meditasyon sizin için en iyi yoldur. Düzenli meditasyonla, sizi engelleyen zihinsel zincirlerden kurtulabilirsiniz. Gerçekten hak ettiğiniz hayatı yaşamaya başlayabilirsiniz. Bu, gözlerinizin önünde her gün bolca hediye açmak gibidir. Daha yüksek bilinç durumlarına ulaştığınızda, doğanın büyük orkestrasının uyumlu bir parçası olursunuz. Artık arzularınızla takıntılı olmayacaksınız, tam da ihtiyacınız olduğu anda, arzularınız kendiliğinden size gelecektir. Niyetleriniz net olduğunda, evren hiç sorgulamadan harekete geçer. Şimdi, nimetlerden bahsetmişken bu kozmik bilgeliği beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve bunu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.